Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle paranızı çöpe atmayın temalı bir <laughs> video çekiyorum. Biraz hardcore oldu galiba giriş ama gerçekten e, bunları almayın <laughs> temalı bir video çekiyorum. Evde kaldığımız bu süreçte evde kenara köşeye attığım birkaç ürünü denedim. Bir de e, daha önceden aldığım, unuttuğum kenarda köşede ürünler vardı. Tekrar onları kullanmaya başladım. Ve birkaç tanesi bana alerji yaptı. Aslında tam beş tane ürün var. Birkaç tanesi de deforme oldu. Yani bir tanesi deforme oldu. Bunlardan bahsedeceğim. O yüzden hemen başlayabiliriz bence. Nascita'nın pembe süngerinden başlıyorum, makyaj süngerinden. Ben bu süngeri aslında çok yeni aldım arkadaşlar. Bayağı yeni aldım yani bir makyaj süngeri için. Daha bir, birinci ayını doldurmamıştı. Tırnaklarım da hiç uzun değil. Ama buna rağmen şimdi süngerlerimizi alıyoruz ve yıkıyoruz. Her kullanımdan sonra yıkamamız gerekiyor zaten. Ama süngerin size halini göstereceğim. Şöyle yakından. Yani tırnaklarım, hani tırnaklarımla deforme ettim desem hayır değil. Şunun haline bakar mısınız? Ben Nascita'nın farklı süngerlerini kullandım. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Şu pembe süngeri evde kendi kendime makyaj <laughs> yapıyorum. Ve geldiği hale bakar mısınız? Allah'tan yedek Real Techniques'in turuncu süngeri var elimde. Onu hiç kullanmamıştım. Allah'tan o varmış yani, hani tekrar sünger almama hani gerek kalmadı. Çünkü ben sünger kullanıyorum yani sürekli olarak. Normalde de hiç sünger yedeklemem yani, hani böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Ama bakar mısınız şunun haline? Ya bir bir sünger daha birinci ayını doldurmadan iki haftada şu hale gelir mi? Ben ve şu e, şekilde kirpiklerimin üstünde bile pembe pembe sünger parçacıkları kalmaya başladı. Ben hayatımda hiç bu hale gelen bir sünger görmemiştim. Daha önce hiçbir süngerde çok uygun fiyatlı, şöyle diyeyim yani çok ucuz süngerlerde kullandım deneyimlemek için. Hani çok memnun, hiç memnun kalmadığım süngerler de oldu bu zamana kadar. Ama hiçbirinde böyle bir şey yaşamamıştım. Yıkadıkça zaten parçalanıyor ve parça parça lavabonun içinde pembe e, sünger kalıntıları kalıyor. Yüzümde de fondöten sürdükçe ya da herhangi bir B B krem sürdükçe pembe pembe e, bundan sünger parçacıkları kalmaya başladı. Çok üzüldüm açıkçası. Ben Nascita gibi bir markadan beklemezdim. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Tamam, uygun fiyatlı ürünler üretmeye çalışıyor. Hani e, fiyat olarak aşağı düşürmeye çalışıyor olabilirsiniz ama hani şu nedir arkadaş yani, hani şu parçalanma şekli nedir yani? Ben hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Hani bu iki hafta içinde yaşamamalıyım en azından bunu. Hani bir ay sonunda belki olabilir. Hani ömrünü kısaltmış olabilirsiniz. Hani bir ayın sonunda olabilir belki ama iki hafta nedir? Çünkü ben jel tırnak tamam kullanıyorum ama hani şu an jel tırnak da kullanmıyorum. Hani çok hırpalamam da ürünlerimi ben.
Çünkü görürsünüz ki eğer fırçalarım, benim iki senelik fırçalarım da var. Eğer kaliteliyse bir ürün ben çok uzun süre kullanırım. Çünkü nasıl anlatayım size? Benim malım kıymetlidir yani, hani zarar vererek kullanmam yani. Çok üzüldüm bunun bu şekilde olmasına. Böyle parça parça dökülüyor da. Çok maalesef hani eğer uygun fiyatlı görürseniz bile almayın. Çünkü iki hafta bile dayanmayan bir ürün. Benim için tam bir hayal kırıklığı oldu açıkçası. O yüzden bayağı çöpe gidiyor. Önermeyeceğim. Çok daha uygun fiyatlı e, alabileceğiniz kaliteli, en azından bir ay, bir buçuk ay, iki ay gidebilecek ürünler var arkadaşlar. Makyaj süngerleri var. O yüzden Nascita'nın pembe süngeri benim için hayal kırıklığı oldu. Gelelim bir diğer cilt ürününe. N Y X'in Born to Glow'unu. Ben bu seriyi zaten denemiştim. Kapatıcısı bir tık daha beni tatmin ediyor ama aslında e, kapatıcısının da ucunda süngerli aplikatörü beni yine aslında rahatsız ediyor ama formülasyonu bir tık daha güzel. N Y X'in Born to Glow'u fondöteni fondöten demeye bin şahit ister. Zaten Born to Glow e, isminden anlayacağınız üzere aslında böyle yaldır yaldır sizi aydınlık bitişli bir fondöten aslında algısı yaratsa da kesinlikle öyle bitmiyor. Kadifemsi bir duruşu var. Ama arkadaşlar sizi gerçekten günün sonunda rezil ediyor. iki saatin sonunda benim yüzümde burnumdan itibaren çıkmaya başladı fondöten. İnanamazsınız. <laughs> Geri geldiğinizde evdeyken bile, bakın hani ben bunu dışarıda kullanma gafletinde bulunmuştum. Bu videoyu çekmiştim. Daha o zaman karantina, korona vesaire yoktu. Eve geldiğimde Ekinsu bana dedi ki abla burnun neden kıpkırmızı dedi. Ürün benim burnumdan dışarıya doğru. Yani burnundan zaten ürün ilk burnunuzdan çıkmaya başlar genelde eğer ürün sizinle uyuşmadıysa burnunuzdan çıkmaya başlar. E, ürünü ben tekrar evde de denedim. Hani evde makyaj yapayım falan. Yine aynı şekilde oldu. Hani acaba dışarıda hani terledim ondan sonra tenim vücudumda soğudu falan. Yok arkadaşlar, evde de tekrar kullan- kullandığımda, evde de tekrar bir şans verdiğimde ürün yine burnumdan çıkmaya başladı bir saatin sonunda ve burnumda böyle kıpkırmızı, suratımın şuralarından, hani e, ürün aynı anda yüzünüzün her tarafından çıkmıyor. Burnunuzdan çıktığı için ve yüzünüzün e, çeşitli yerlerinde yama gibi kaldığı için inanılmaz kötü <laughs> gözüküyor yüzünüz ve gerçekten rezil eder sizi dışarıda. Eğer cildiniz kuru, kurudan karmaya doğru bir cilt yapınız varsa N Y X'in Born to Glow'unu kesinlikle önermem size. Fondöten demeye bin şahit ister. Çok başarısız, hani çok başarısız B B kremler vardır böyle, onlara benziyor.
Gerçekten N Y X'in hayal, ben N Y X'i severim. Genel olarak N Y X'i sevdiğim bir markadır. N Y X'in çok başarılı bulduğum ürünleri vardır. Ama N Y X'in benim için hayal kırıklığı yaratan ürünlerinden, hayal kırıklığı yaratan serilerinden biri oldu. Ben bunu şöyle değerlendirmeyi deneyeceğim. Farklı fondötenlerle, farklı kapatıcılarla, farklı cilt ürünleriyle karıştırıp e, kullanmayı deneyeceğim. Ama onların da formülasyonunu bozar diye korkuyorum. Çünkü gerçekten hani yüzünüzün her yerinden eşit bir şekilde çıkması en azından bir noktada iyi. Çünkü şöyle çıkınca bütün yüzünüzden çıkmış oluyor. Tek bölgesel bölgesel sökülmeler yaşadığınızda, özellikle burundan başlayan sökülmeler yaşadığınızda gerçekten karşınızda böyle size <laughs> bakanlar bayağı rezil oluyorsunuz arkadaşlar. O bayağı kötü bir sonuç yani. Gelelim bir diğer ürüne. Bu ürün bozuldu arkadaşlar. N Y X'in Epic Ink Liner'ın waterproof olanı. Şimdi ben bununla ilgili bir sürü şikayet duymuştum. Waterproof olanıyla daha önce hiçbir sorun yaşamamıştım. Ama waterproof olanını ilk defa denedim. Waterproof olanıyla alakalı bir şikayet duymamıştım. Bununla da alakalı ben şimdi şikayet <laughs> edeceğim. İnanılmaz derecede kötü bir şekilde bozuldu. Ürün eski bir ürün değil. Ürün iki aylık bir ürün. Ürün nasıl bozuldu biliyor musunuz? Şöyle göstereyim size. Sürdüğünüz zaman ürün böyle keçe kalemi gibi, keçeli kalem gibi akmaya başlıyor gözünüzden ve bütün makyajınızı bozuyor arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim bunu size bilmiyorum şu an. Yani akmaya başlıyor, bozuluyor. Keçeli kalem hani böyle akar ya, öyle akıyor arkadaşlar. Ve çöpe gitti ürün. Ve bir hiçbir formül bulamadım. Şimdi eyelinerlar kurur. Kurumasına alışığız zaten. Hani eğer çok kalıcı bir eyelinersa, keçe uçluysa kurur. Bunun ucu, ucu kıl ve formülasyonu biraz daha akıcı. O yüzden acaba böyle bir problem yaşıyoruz diye düşündüm. Ama hani çok hızlı kuruyan bir ürün aslına bakarsanız gözünüzde tamam hani sürüyorsunuz, kıl ucu var, sürüyorsunuz çok hızlı bir şekilde kuruyor, evet. Ama bunu sürdüğümde makyajım bitmişti. Eyeliner'ı sürdüm, bir anda bum aktı gözümden eyeliner, su gibi akmaya başladı. Keçeli bir kalem sürmüşüm gibi akmaya başladı. Ve bütün makyajım mahvoldu o gün içinde. Hatta video çekecektim, yayınlayacaktım, yayınlayamadım videoyu. Ee, bir baktım hani e, yan yatırdım, şey yaptım, Inglot'un sıvasını damlattım bilmem ne, hiçbir şekilde kurtaramadım eyeliner'ı ve çöp oldu. N Y X'in Epic, Epic Ink Liner'ının waterproof olanıyla böyle bir sorun yaşayan var mı daha önce? Gerçekten merak ediyorum.
Sonra interneti biraz araştırdım. Yabancı bloglarda waterproof olanıyla değil de normal olanıyla da bu problemi yaşayan insanlar varmış. Bunu keşfettim. Ben water, normal olanıyla hiç böyle bir problem yaşamamıştım. Onu söyleyeyim size. Waterproof olanıyla yaşadım. Normal olanı hiç bana böyle bir problem çıkarmamıştı. Normal olanından tam iki tüp bitirdim. Bunu ilk defa hani dedim ki bir de waterproof olanını deneyeyim. Çok pişman oldum. Keşke normal olanını alsaydım. Neden böyle bir şey yaşadım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama bu beni bir miktar üzdü arkadaşlar. Çünkü ucuz da bir eyeliner değil kendisi. Bir süre daha bekleyeceğim. Düzeleceğini hiç zannetmiyorum. Ama belki kurur diye düşünüyorum. Kurur mu acaba? Bu konuda deneyimi olan var mı? <laughs> Bana söylerse çok sevinirim. Kendi kendine düzelir mi? Ya da hani baş aşağı mı tutmak lazım? Hani baş aşağı tuttum iki gün düzelmedi. İşte tekrar şey yaptım düzelmedi. Yani yatırdım düzelmedi. Hiçbir şekilde düzelmedi yani. Aslına bakarsanız ve bu beni üzdü. Gerçekten artık her şeyin fiyatı aldı başına gittiği için bu beni biraz tedirgin ediyor. Ürünlerin bozulması biraz beni tedirgin ediyor arkadaşlar. Evet, geliyorum diğer bir ürünüm, ürünümüze. Neutrogena'nın siyah nokta karşıtı günlük peeling jelinden bahsedeceğim size. Aslında ürünün içeriğine baktığınızda genel olarak sizi rahatsız edecek hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Fakat benim yüzümde bu üründe aldığımız ve kenara attığımız ürünlerden biriydi. Ben böyle biraz e, arada sırada yüzüme peeling yapmak istiyorum. Böyle ince, yüzümü çizmeyecek peelingler yapmak istiyorum. Bu ürün de evde vardı. Bu dönemde evde kapalı kalmışken yapmak istedim ve içeriğine baktım. Beni rahatsız edecek hiçbir şey yok gibiydi ilk etapta. Sonrasında yüzümün çeşitli yerlerinde hafif egzamalar, egzama başlangıcı olduğunu fark ettim. Sonra rutinimde ne değişiklik yaptığımı düşündüm ve bunu banyoda bunu kullandığımı fark hatırladım. Sonra arkasını bak bakınca içinde talk pudrası olduğunu, artı bir de <laughs> şu aşağı yazalım biz bunu. Ben asla okuyamayacağım çünkü bunu. Met, met, metle başlayan bir içerik var arkadaşlar. Direkt olarak egzamanın sebebi ve risk grubunda yedi olarak geçiyor. on üzerinden yedi ve direkt olarak egzama sebebi ve bende direkt olarak egzama, hani en aşağılarda bile e, olsa direkt olarak eğer çok hassas bir cilde sahipseniz ve egzamaya yatkın bir cilde sahipseniz ve hayatınızda egzama geçmişiniz varsa kesinlikle uzak durmanız gereken ürünlerden biri arkadaşlar bu. Siyah noktalarınız bile olsa bu içerikten uzak durun derim ben. Arkasına baktığınızda ürünün biraz uzun, o yüzden unutmazsınız hiç hayatınız boyunca. Metilezotilo, meti, metizotizolinon falan diye okunan bir ürün, şey, içerik. Buraya aşağı biz yazarız onu sizin için. Dediğim gibi direkt egzama sebebi. Benim dikkatimi çekmemişti ilk okuduğumda. Çünkü hani diğer kısımlar, diğer içerikler çok rahatsız edici içerikler değil. Bir talk pudrası sizi rahatsız edebilir egzamanız varsa. İki de bu içerik zaten direkt olarak riskli içerikler grubunda yedi numara, hani risk yedi seviyesinde, hem de direkt olarak egzama sebebi arkadaşlar. O yüzden egzamanız varsa bu üründen de hani e, egzamaya yatkın bir cilde sahipseniz bu üründen de uzak durmanızı tavsiye ederim. O yüzden ben bunu ne yaptım? <laughs> Vücuduma, sırtıma, işte bacaklarıma falan kullanmaya başladım. Çöp olsun istemiyorum. Bu ürünü kullanmaya devam ediyorum. Vücut peeling yaptım diyebilirim aslına bakarsanız. Bu tarz ürünlerin böyle handikapları var. O yüzden bu içeriğe dikkat edin. Hassasiyet yaratabilir. Her ne kadar göz çevrenize, dudak çevrenize getirmemeye çalışsanız dahi mutlaka geliyor arkadaşlar. Ne kadar ne kadar yani hani getire, getirmemeye çalışsanız dahi yani mutlaka geliyor, bir şekilde geliyor, bir tanecik geliyor, geliyor. Bu da hassasiyet yaratıyor. Şampuan videomdan sonra bu şampuan markasını bana sormuştunuz zaten. Ashley Joy'un şampuanlarından birinden bahsedeceğim. Ben bu şampuanı, Ashley Joy'un bir sürü şampuanını ben daha önceden kullanmıştım. Çok aşırı seviyor muyum? Birkaç ürünü seviyorum, birkaç ürünü sevmiyorum. Bunu da aslında bir market alışverişi sırasında zamanında kasa arkası indirimlerinden birinden almıştım. Bu ürünü kullanıp daha sonrasında çok deterjan gibi kokuyor diye kenara attığım ürünlerden biriydi. Daha sonra yokluktan kullanmaya devam ettiğim şu sırada her banyodan çıktığımda banyodan çıkıyorum. Diyorum ki gözümün şurası yanıyor. Sağ gözümün şurası yanıyor sürekli. Diyorum ki niye yanıyor, niye yanıyor? Yani banyodan çıkıyorum, duştan çıkıyorum. Diyorum ki niye buram yanıyor ve şurası kızarmaya başladı. Belki hatta yani makyaj yaptım ama şu an gözümün şu kısmında hala bir tahriş olma söz konusu ve krem sürüyorum, ilaç kullanmaya başladım. Sonra ne, neyi değiştirdiğimi düşününce şampuanımı değiştirdim. Bayağı sülfat, yani üstünde paraben yok falan yazıyor ama içeriğini okumaya başladığınızda direkt olarak sülfat, yani sülfaktanla giriyor zaten. Hani içerik konusunda Ashley Joy'un bu e, elimdeki argan ve zeytinyağlı şampuanı gerçekten sınıfta kalan şampuanlardan biri. Bu şampuanı sonradan hatırladım ben neden kullanmayı bıraktığımı. Korkunç derece, gene kokluyorum yani korkunç deterjan kokuyor arkadaşlar. İçeriği gerçekten kötü olan şampuanlardan biri. Yani hani doğadan falan yazıyor ama bu biraz böyle hani <laughs> biraz böyle yani çok özür dilerim ama hani kandırıkçılık gibi geliyor bana ya. Hani Para, paraben yok ama hani farklı koruyucular var. Hani keşke paraben olsaymış falan diyorsunuz içeriği ok- okurken. İlk içerik şöyle başlıyor zaten, sülfaktanla giriyor. Ya zaten sülfaktan dediğiniz şey sizin petrolden elde edilen sentetik madde, yani direkt olarak deterjan etkisi gösteren bir maddeden bahsediyoruz. Ondan sonra benzil salisilat var içinde. Bu da zaten bir direkt olarak bir alerjen ve kontakt dermatit sebebi benim gözümün işte altında olan e, o alerji, dökülme, o yanma, onun şeyi soyulmaya başlamış ve döküntü ondandı arkadaşlar. Ondan sonra içinde benzil alkol falan var. Yani her şey var içine, içinde aslına bakarsanız. Benzil alkol biraz daha aşağıda ama sülfaktan, ondan sonra benzil salisilat falan gayet yukarıda. Yani sülfaktan en yukarıda zaten. İçeriği öyle e, güzel falan değil. Öyle organik işte doğadan falan yazabileceğimiz bir şampuan değil. Ashley Joy'un bu şampuanı. Bence e, keşke baksaymışım, çok uygun fiyatlı, işte kasanın arkasında beş liraya on liraya geliyor falan diye e, almasaymışım. Çünkü beş lira on lira edecek bile bir şampuan değil. Dibinde ben cool hiç bakmadım. Gayet böyle aldanıp hani aa işte şurada şampuan var deyip kullanmaya devam ettim. Bayağı çünkü ağzına kadar doluydu şampuan. Dedim aa şurada şampuan var, Ashley Joy'un şampuanı kullanayım. Çünkü unutmuşum yani. Büyük bir ihtimal sonrasında ben bakmıştım. E, ne yapıyorum ben demişimdir. Kullanmamışımdır. E, sonrasında tekrar gözüm yanınca dedim ne yap, bir bakayım ne ne var bunun içinde. Aa dedim ne yapıyorum. Üstelik yani şampuan videosunu çektikten sonra bakmak geldi aklıma. <laughs> Ondan sonra kullanmayı bıraktım. İçinde biraz var ama çöpe gidecek yani. Çünkü kullanamam daha. Ben birine de bunu kullan demem. Evden birine yandım, mahvoldum. Hani kardeşime versem kardeşim de alerjen, anneme babama da kullandırmam. Yani onlar da alerjen. Yani sonuçta biz alerjik bünyeyiz. Onlar da alerjik olduğu için biz alerjik bünyeyiz arkadaşlar. Ama e, Ashley Joy markasını soranlara da buradan mesela ben size söyleyeyim. Argan ve zeytinyağlı şampuanı hiç güzel temiz içeriğe sahip değil. Yani bana söylüyorlar hani Yağmur temiz içerikli şampuan arama kafayı yersin diye ama arkadaşlar bu kadar da bu kadar da kötüsüne gerek yok diye düşünüyorum. Evet hani tamam temiz içerikli her şeyi sülfaktan bilmem ne sülfat koymak zorunda değiliz diye düşünüyorum. Neyse çok bu kadar kötüsüne de <laughs> gerek yok diye düşünüyorum. E, çünkü yandım yani, hani buram alerji oldu. Bu işte Neutrogena'dan şura, şuralarım döküldü derken öyle. Neyse arkadaşlar benim e, genel olarak deneyimlediğim, bu ay deneyimlediğim, elimin altında olan ve size tekrar e, sorun yaşadığım, bunlara para vermemenizi önereceğim beş tane ürün bunlardı. Gönül isterdi ki daha fazla ürün deneyeyim. Bu tarz sorunlar <laughs> yaşamamış olun.
Neyse, umarım bir marka linci yemem diye düşünüyorum. Sizin eğer deneyimlediğiniz ve hiç memnun kalmadığınız ürünler varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın ki, bırakın ki bu dönemde insanlar arkadaşlarımız da boşuna para harcamasınlar. Temel ihtiyaç malzemelerine özellikle şampuanları olsun, işte sabunları olsun, duş jelleri olsun vesaire. Ben zaten duş jeli de kullanmıyorum artık. Onu da bıraktım. <laughs> Sabun kullanıyorum. Daha sağlıklı sabunlar kullanıyorum. Kastel sabunlar vesaire. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kanalda görmek istediğiniz videoları lütfen yorum olarak bırakmayı aşağı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar makyaj videosu istediyor, istiyorsunuz. Makyaj videolarının hepsini Instagram'a çekiyorum. Instagram'da makyaj videolarımı takip edebilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum buradan. Makyaj videolarımı da takip etmek isterseniz Instagram adresimi aşağıda bulabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.